Bir Moda Magazin tüm hızıyla devam ediyor. Üsküdar Belediye Başkanı Sayın Hilmi Türkmen'in katkılarıyla İstanbul kültür hayatına kazandırılan Nevmekan'ın açılışı muhteşem bir törenle gerçekleştirildi.
Bu akşam Üsküdar için özel bir akşam. Gerçekten Üsküdar'ımız tarihi zenginlikleri, kültürel altyapısı itibariyle İstanbul'un en güzel ilçelerinden birisi. Adeta İstanbul'un bir açık hava müzesi Üsküdar'ımız. Bu akşam da yeniden restore ederek İstanbul'un ve Üsküdar'ın kültür hazinelerinden birisi olan Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nin hemen girişindeki eski adıyla Ulaşım Müzesi'ni yeni adıyla Nevmekan olarak Üsküdarların, İstanbulluların ve sevgili gençlerin hizmetini açıyoruz. Burası Cumhuriyet döneminde tamamlanmış, Osmanlı'nın son zamanlarında başlanmış Ürgüplü Hayri Bey'in, Mimar Ali Talat Bey'in bir eseri, o tarihi doku onlara ait. Daha sonra Cumhuriyet döneminde İstanbul'da tramvay deposu olarak kullanılmış bir depo burası. Ve 1960'lı yıllardan sonra İETT'nin otobüs garajı olarak kullanılmış bir mekan. Bizler sağ olsun Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş abimizin bizleri kırmadı. Burayı Üsküdar Belediye'mize tahsis ettiler. Biz bu tahsisten sonra burayı gençlerimize, ki Üsküdar biliyorsunuz üniversiteli gençlerin oldukça yoğun olduğu bir bölge. Üsküdar'ımızda 8 tane üniversite var. Üniversiteli gençlerin gelip arkadaşlarıyla buluşabileceği, sohbet edebileceği, kitap okuyabileceği, ders çalışabileceği, kahve içebileceği çok nezih bir ortam. O tarihi doku ile, bilgi ile, sevgi ile arkadaşlığı, o eski güzel günleri buluşturacak güzel bir mekan, Nevmekan olarak Üsküdarların, İstanbul'ların hizmetini açmış olduk. Hayırlı olsun inşallah. Bizim eski ile yeniyi buluşturma ya da bir başka ifadeyle tarihi eserlere sahip çıkma adına belediyecilikteki anlayışımız aynen devam edecektir. İnşallah önümüzdeki günlerde hemen yine Üsküdar'ımızda Altunizade'de eski adıyla Burhan Felek Köşkü biliyorsunuz. Bu köşkü de biz yine Maliye Bakanlığı'ndan tahsis aldık. Orayı da yine aslında uygun restorasyonunu tamamladık ve yine inşallah yakında lisans ve lisansüstü öğrencilerimiz için bir fikir sanat merkezi, bir araştırma merkezi konseptinde yine gençlerimizin, Üsküdarlarımızın, İstanbullularımızın hizmetine yakında açacağız. O da inşallah çok güzel bir hizmet olmuş olacak.
Sebebi sefilene, filene.
Sevgili dostlar, Üsküdar'ın mimarisini, tarihini, musikisini, kültürünü, kısacası güzelliğini anlatacak bir derdimiz var bizim. İnanıyoruz ki yaptığımız ve yapacağımız her hizmet bizi hakikat biraz daha yaklaştıracak, çalışma azmimizi kat ve kat artıracaktır. İşte içinde bulunduğumuz bu tarihi doku, hizmet yolculuğumuzun en önemli mihenk taşlarından biri. Türkiye'de, ülkemizde eşi benzeri bulunmayan bir anlayışla kitabı, sanatı ve özellikle de gençliği bir araya getirmeyi hedefleyen, daha şimdiden bu hedefin çok yakında olduğumuzu bize hissettiren Nevmekan. Nev mekanımız sosyal ve kültürel belediyeciliğimizin en başarılı, en güzel örneklerinden birisi Nevmekan. Yapımına Osmanlı döneminde başlanıp, Cumhuriyet'in ilanından sonra tamamlanan, Ürgüplü Hayri Bey'in gayretleriyle yükselip, Mimar Ali Talat Bey'le nihayet bulunan bu mimari doku, neoklasik tarzda inşa edilmiş bir Osmanlı mimarisi Nevmekan. Üsküdar tramvaylarının hizmete girdiği 1928 yılından 1960'ların sonuna kadar tramvay deposu, ardından otobüs garajı olarak kullanılmış bir doku. Siz konuklarımızın, Üsküdarlı dostlarımızın destekleriyle edebiyat, müzik ve sanatın buluşma noktası olacak Nevmekanımız.
Değerli dostlar, bu akşam bu güzel açılışımızda 300 adet özel koleksiyonu ile bizleri yalnız bırakmayan, hemen alt katta sizlerin beğenisine, sizlere sunulan eserin, serginin sahibi çok değerli hocamız Sabiha Hanımefendi'ye huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bizlerden fikri anlamda desteğini esirgemeyen kültür ve sanat camiasına huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, Yunus'un dediği gibi, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Gerçek yerin kapısında ömrümüzü harcamaya geldik. Ömrümüz hakikat yolunda harcanan ömürlerden olsun inşallah. İyi ki Nevmekan var, iyi ki Üsküdar var, iyi ki İstanbul var, iyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum.